Ondan sonra aşağı sağlık ocağı olacak. Evet. İsim belli. Oo, daha temiz ama kaymasın.
Olsun olsun başkanım. Gene temizleriz.
Hangi berbere gidiyor tıraş olmaya? Aşağıda Ömer abi var oraya. Benim berber oradaydı ama emekli oldu, bıraktı.
Yani bununla gurur duyuyoruz başkanımızdan. Allah razı olsun diyoruz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz yani. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, Osmangazi Belediye'miz merkezden en uç noktaya kadar mahallelerimizde, mahallelerimizin taleplerini yerine getiriyoruz. Hizmetleri onların ayağına götürüyoruz. Hizmet binasını bitirdik, açılışını gerçekleştiriyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Burası bir hizmet binasının ötesinde muhtarlık binası, sağlık ocağı, OSPE kurslarının olduğu bölümüyle birlikte bir sosyal gelişim merkezi. Ve biz temel atarken de rahmetli eski muhtarımız Mustafa abi sağydı, hastaydı. O da bizlerle birlikteydi. Tabii rahmetli olunca buradan gelen talep doğrultusunda onun ismini burada yaşatmak istedik ve bizler de bunu uygun gördük. İnşallah hep birlikte burasının açılışını yapıyoruz ve açılış sonrasında burasının adı Elmasbahçeler Mahallesi Mustafa Pamukçu Sosyal Gelişim Merkezi olarak hizmete devam edecek. Buradaki hanımların, gençlerin gelip ders alabileceği, vaktini geçirebileceği güzel bir mekan olacak. Aynı zamanda sağlık ocağı ile de burada sağlık hizmetini vererek muhtarımızın kontrolünde güzel bir bina hizmete sunulmuş oldu. Hayırlı olsun.